Şimdi bak Sasa e, ne yaptı? Ya şu bir kere büyük resme bakalım ya. Abi tahta kalkmış iki liradan seksen liraya gitmiş. Şimdi ne yapıyor? elli lirayla otuz beş arasında bak yatıyor. Burası ne biliyor musun? Burada hiçbir şey yok güzel kardeşim. Trend yok.
Hı hı.
Burada uyku var, uyku. elli dört ile otuz dört arası uyku. Uyku bu kadar geniş bir bantta mı olur derseniz, buradan bakarsanız iki liradan elli liraya gelmiş kağıtta uyku böyle geniş bir bantta olur. Tamam mı? Ha, Sasa hep bu bantta mı kalacak? Yavaş yavaş bilançosu hafif hafif böyle kımıl kımıl bir şeyler yapmaya başladı ama daha trend başlatamadı. Peki trend kavramı nedir?
Hı hı.
Bak onu anlatayım. elli dört otuz dört düşüşünün, düzeltiyorum. Şurada bir hatam var. elli dört otuz üç yetmiş altı düşüşü tam yetmiş sekiz nokta altı elli seviyesine kadar ve düşen trendine kadar burada bir kafa atmış, sonra kendini tekrar içeri çekmiş. Şu anda beyaz ve yeşille görülen üçgen içindeki sıkışma devam ediyor. Burada Sasa için söyleyeceğim şey şu. elli on dört otuz sekiz altmış sekiz. elli on dört otuz sekiz altmış sekiz. Burası bir kere bir trend değil. Burasına biz yatay bantlar ve yatay trendler diyoruz. Yatırımcı şunu unutmalı ki dünyada üç tane trend var. Yükseliş trendleri, düşüş trendleri ve yatay trendler. Şu anda Sasa amuda da kalksanız, nereden bakarsanız bakın yatay trendde güzel kardeşim. Trend yok.
Hı hı.
Ha, trend ne zaman başlayacak? O yeşille elli on dört geçilince başlayacak. Dolayısıyla elli on dört geçilmedikçe Sasa için söyleyeceğim şey çok sade. Yukarıda elli on dört, aşağıda otuz sekiz altmış sekiz bandı, üçgen sıkışması ve dinlenme bandı. Bu bant içinde belki bilançosu biraz daha tatlı tatlı toparlayabilir, biraz daha yatırımı, biraz daha tahtaya ilgiyi çekebilecek bir noktaya gelebilir. Bu bir süreçtir. Ama trend trading anlamında elli on dört üstünde ikinci gün kapanışı alırsa Sasa'da trend başlar. Trend her şeydir. Para trenddedir. elli on dört geçilmedikçe Sasa'da trend yoktur. elli on dört otuz sekiz bandında goy goydur. elli on dört geçildiği zaman Sasa'da altmış yirmi altı altmış yedi kırk sekiz hareketi tetiklenecektir. Analiz bu kadar.